Son arena için oyunlarımıza seri bir şekilde devam ediyoruz. Yener yeniliriz. Ama bu oyunda ne kadar iddialı olduğumuzu da siz değerli abonelerimize göstereceğiz. Biraz karmaşık bir kart yaptım. Niye yaptım ben de bilmiyorum. Ama orayı alırsak çok şeyler olabilir. Bakıyoruz. Evet. Bu kuleyi aldık gibi. Şimdi iyi bir avantaj sağladık. Bir dakikanın altına indiğimiz zaman ise yanlış yere Valkyrie'yi attım. Yok, doğru yere atmışım. Şimdi bir dakikanın altına indiğimiz zaman, çünkü kartlarım biraz ağır olduğu için, evet, buraya büyük bir ihtimal savunmayacaktır. Evet, savundu. İşte ben olsam savunmam. Bakalım bir şey atacak mı bununla birlikte. Atmazsa sol taraftan ilerleyeceğim. Evet, sol taraftan ilerlemeye devam edeceğim. Ah ah ah, bu kötü oldu. Seviyesini unuttum. Lig yolunda, kupa lig yolunda oynadığım için şey oldu. Ne diyorlar? Seviyelerini unuttum. Evet, neyse, kaybetmiş olduğumuz bir şey yok. Evet, şu anda geride gözüküyoruz ama şey yapmayacağım. <coughs> Büyücü, Valkyrie ve hemen akabinde balon atacağım. Evet, ne zaman? İşte tam olarak bu zaman. Evet, hiç sıkıntı değil. Benim ayarımda bir oyuncu değil bu. İlla ki ortaya şimdi şey koyacaktır. Ama bu da sıkıntı değil. Çok kötü sinirlendirdi beni. Hatta ana kuleye bile gidebilirim. Gerektiğinden fazla sinirlendim. Gördüğünüz gibi ana kuleyi de aldık. Aldık mı bakıyoruz. Almasak da zaten buradan zaten çeviremez oyunu. Evet, aldık. Çok kolay bir galibiyet oldu benim için. Bir tek öfkeyi yanlış attım. Tekrar bir oyun daha oynayacağım.
Öfkeyi daha o da lig yolunda oynadığımızdan dolayı, yani normalde öfke oradaki oranlar düşük olduğundan dolayı direkt öfkeyle öldürebiliyorduk bunları. Ama şimdi ise evet, ilk bakalım hamlesini ondan bekledik. Sağ taraftan yaptık. Lig yolu zannettiğimden dolayı böyle bir öfkeyi yanlış attım. Evet, bir tane vurmuş oluyor. Balonla oynayabilir. Onun için şu büyücüyü korumam lazımdı. Evet, en nefret ettiğim şu kart. Okçularım yok. Şöyle yaparsam bu kuleyi de açmış olabilirim. Evet, biz buna anti gelebilir bu kartlar bana. Evet. Onun için şey yapabiliriz. Bu taraftan. Çünkü şu an kartlarım benim ona karşılık verebilecek tarafta değil. Ve o tarafta olmadığı için öncelikle şunu almam lazım benim. Ben buradan zaten hücumu yaparken oraya vurmak amaçlı yapmadım. Çünkü balon sırası gelmişti. Mecbur sol taraftan atmak zorunda kaldım. Ama şunu söyleyebilirim. Benim ayarımda bir oyuncu değil bu. Daha şu an gerçek anlamda hücum yapmadım. Sıkıntı değil, vursun. Gülebilir. İşte bu farklı bir şey yapmam lazım. Evet, şu bir dakikanın altına bir insek. Biz de yapacağımızı biliyoruz. Evet, bunun burada vurması benim için çok büyük bir avantaj. Ortaya şeyi yanlış attı. Sol taraftan ne var ne yok saldıracağım şimdi. Öncelikle şöyle bir şey yapmam lazım. Akabinde şurayı, evet, kurnaz bir hareket yaptı ama benim ona 2-3 kere vurmam lazım. Evet, şu anda biz avantajlı durumuna geçtik bir anda. Bunu da böyle atacağım. Evet, bunu aldıktan sonra bu da bana vuramıyor. Çok iyi. Bunu da aldık. Evet. Şeyi diğer taraftan attı. Hiç sevmiyorum o kartı. Evet, çok yanlış bir hareketlerde bulundu.
Evet, gördüğünüz gibi bu turu da geçmiş bulunuyoruz. Bu ne kadar kızarsa kızsın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hatta bakalım nereye kadar çıkıyoruz. Buradan altınımızı alalım. Büyük bir ihtimal kaç oyun 23. Arenada bir şey kalmamış zaten gördüğünüz gibi. Buradan sonrası da yok. Bu arenaların hepsini geçmiş bulunuyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.